Arkadaşlar merhaba, ben Oguzhan Eren. Sizlere bugün Aruba'nın en güçlü access point'i olan A P yedi yüz elli beşten bahsedeceğim. Ee, birkaç test yapmak için bu access point'i kendi test ortamıma getirdim. Öncelikle şu devasa kutuyu bir açalım ve detaylarına bakalım, bakalım nasıl bir access point'miş bu. Oldukça büyük bir kutusu var bu access point'in. Ee, aslında access point'in kendisi de oldukça büyük ve ağır bir cihaz. üç radyolu olduğu için ve radyoların her biri e, dört çarpı dört özellikli olduğu için e, ve tabii ki çok güçlü işlemcilere sahip olduğu için oldukça büyük ve ağır bir access point. İçinde üç adet Wi-Fi radyosu var. Tabii I O T radyosu ve A P'lerin scanning için kullandığı özel devreler vesaire bunlara dahil değil. Access Point'in tabii yedeklilik için iki tane on gigabit per second hızında e, Ethernet interface'i var. Bakır Ethernet interface'i var. Her bir interface on gigabit hızında. Bunlar tabii hem veri yedekliliği hem de P O E yedekliliği için kullanılabilir. Şimdi bu Access Point'in en önemli yeteneklerinden bir tanesi de aslında üzerindeki radyoların konfigürasyonlarını değiştirip farklı bantlarda çalışmasının sağlanabilmesi. Örnek vermek gerekirse mutlaka Access Point iki nokta dört gigahertz, beş gigahertz, altı gigahertz formatında çalışmak zorunda değil. İstenirse iki nokta dört gigahertz'e ihtiyaç olmayan yerlerde A P otomatik olarak beş gigahertz, altı gigahertz, altı gigahertz formatına geçebilir. Böylelikle her bir access point aslında iki tane altı gigahertz access point'miş gibi davranabilir. altı gigahertz gibi çok önemli bir bandın kapasitesini iki katına çıkartmış olabilir. Tek A P tek başına. Aynı şekilde beş gigahertz, beş gigahertz, altı gigahertz şeklinde de davranabilir. Access Point'in bir diğer özelliği ise az önce de söylemiştim. Üzerinde iki adet on gigabit Ethernet portunun bulunması. Şimdi A P'nin üzerindeki Ethernet portlarının on gigabit olması yüksek hız sağlayabilmek için ama hepsinden önemlisi bu portların iki adet olması çok kritik. Böylelikle access pointlere hem P O E yedekliliği, Power over Ethernet yedekliliği hem de veri hattı yedekliliği sağlamak mümkün oluyor. Tabii bunu ge-, belirtmeye gerek yok ama A P'nin üzerinde üç adet radyonun üçü de Wi-Fi yedi destekli. Wi-Fi yedi sayesinde performans artışı sağlanıyor ve bu performans artışlarının en önemlisi Multi-Link Operation sayesinde oluyor. Multi-Link Operation demek A P'nin üç radyosuna aynı anda client'ların bağlanabileceği anlamına geliyor. Yani client'a soruyorsunuz sen hangi, e, banttan access point'e bağlısın diye. Normalde client'larımız yani istemcilerimiz iki dörtten bağlıdır, beşten bağlıdır, altı gigahertz'ten bağlıdır değil mi?
Client'ımız şöyle cevap veriyor. Ben şu an Wi-Fi'ye aynı anda hem beş gigahertz'ten hem altı gigahertz'ten bağlıyım diyor. Bu sadece hız artışı için değil, sağlamlık artışı, düşük latency, daha kararlı çalışması için Wi-Fi'nin. Özellikle kalabalık yerlerde, havanın daha dolu olduğu yerlerde çok daha verimli çalışmasını sağlıyor Wi-Fi'nin. Yani A P yedi yüz elli beş Aruba'nın en güçlü, en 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 yoğun ortamlar için, bir adet A P'ye yüzlerce kullanıcının bağlanmasının gerek olduğu durumlar için ideal bir access point. En kalabalık ortamlar için. Ee, çok güçlü bir yapıya sahip dört çarpı dört radyoları var, üç tane. C P U'su, üzerindeki I O T radyoları, U S B üzerinden eklenebilecek diğer ek radyolar vesaire, çok komplike bir çözüm. Kendi haritalamasını yapabilen, kendi yerini bulabilen, kendi üstünde G P S'i olan, kendi üstünde barometrik sensörü olan çok çok komplike bir access point. Tüm detaylarına tabii tek bir videoda girme şansımız yok. Özellikle Wi-Fi yedi performansı için, Wi-Fi yedinin nasıl çalıştığına dair teknik detaylar için ek videolar gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.